D'Souza. Farkında değil galiba. Hala loot yapıyor. Bilmiyor, bilmiyor. Hala loot yapıyor. Kapandı.
Neyi bilmiyorum.
Ah.
Ha.
Işıkları kim kapattı?
<laughs> Patron ışıkları aç.
İki kişi öldü.
Üşüyorum.
İki kişi öldü dungeon'a.
Ha, iki kişi var lan.
İzlemeye devam beyler. Makarayı
Makara şimdi başlıyor.
ben dur ben alayım.
Asıl makara. <laughs> Cipsini alacak herif. Tek yüksek tepe.
Aa, aa direkt bir de boss'u kaldırdılar. Direkt boss'u kaldırdılar.
Dota inmedim Emre.
Ha? Yok, oynuyorum diye durdurdum.
Dot
Oğlum kesersek var ya keserlerse bir göt olurum.
Kanka imkansız ya. Çok hızlı boss oğlum.
Boss şu merdivenden inen değil mi?
Evet. Gördüğüm en havalı bosslardan biri bu arada tip olarak.
Kanka be.
Bayağı iyiymiş. Kesemezler ki, nasıl kesecekler?
Ama şey ya, senin oyundaki Lich King'in dümdüz kopyası gibi. Kanka nasıl kesecekler bilmiyorum işte.
Ha.
O yüzden izliyoruz. Makara olsun diye.
Siz hiç gittiniz mi buraya?
Öldü mesela.
Gittik gittik, kesmedik. Kesemedik.
Biz de bunlar gibi gitmiştik.
Gerçi 3 kişi gittik mi? Gittik.
Gittik kanka.
Oha damage'e bak.
Birim Furkan tek yemişti. Biz kaçmıştık.
Bak Death Knight öldü mesela. Gerçi healer atıyor, heal atıyor.
Oğlum Death Knight'ta şey yaptı. Fire öldü.
Öldü.
O da öldü.
O da öldü.
Ha, ölüşe bak. Kestiniz mi kanka? <laughs> Amına koyduklarım.
Oğlum herifler daha okçuları kesemiyorlar. Ne bu cüret amına koyayım ya.
Ya boss bayağı iyiymiş ha yalnız. Bayağı iyiymiş.
Aha. Ya okçular ölecek ki bak. Okçular ölecek. Yani boss'a değil yani.